Sarı kırmızı olmuş her yer.
Seremoni için hazır.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz aslan evlatlarım.
Gördüğünüz
Canım kardeşlerim epey bir ara oldu.
yedek kulübesinde.
Özledin mi?
Vallahi özle, özledik ya bu maçları.
Sarı Kırmızılar'da ikinci kez 11'de başlıyor.
Nedir bu canım bu kadar ara iyi değil.
Bakalım Mümtaz Reis'in yeni koltuğu geri döndü.
Bugün
Uğurlu gelecek mi? Sarı koltuğa geri döndürdük.
bu ben bugün vallahi patlama bekliyorum söyleyeyim onu.
11'de başlayan isimlerden biri Rams Park'ta.
Bir tek Kazımcan'dan şüpheliyim.
Şu anda
Kadro ama iyi bir ka-
Yani çünkü ya ne yaptı? Üç gün sonra maç var. Tabii ki ya değiştirecek. Haklı. Üç gün sonra maç var canım. Aklımız orada zaten ama bir tek Kazımcan'dan şüpheliyim. Hani Alinho'yu oynatmayacak çünkü iki tane mi üç tane mi ne şeyi kaldı. O yolcu. Yolcu gitsin o.
Ali Şansalan düdüğünü çaldı maça karar
İyi bir sol bek oraya alacağız.
Maç başladı.
Allah bugün bir patlama bekliyorum.
Uğur kardeşim de bugün bizimle beraber. Uğur
Yani en az üç bekliyorum aslan evlatlarımdan.
bir skor tahmini de senden.
Ben 2-0 diyorum.
Üç bekliyorum. Üç, üç.
Yani bugün Galatasaray'ın kendi sahası olduğu için ben de Galatasaray yener diyorum.
Üç bekliyorum. Üç.
Bugün Alanya sporluyum. Çarşamba günü Manchester United maçında Galatasaraylıyım.
Ben adama vallahi ça vallahi çarptım gösteririm sana Alanya'ya kadar gidersin vallahi.
Ama bugün Alanya sporluyum. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Yakında halı saha videolarımız da geliyor.
Dries Mertens, Torreira, Barış Alper, Cisse karşıladı.
Yeni bir kamera aldım. Bugün telefon çekimi yapıyoruz. Daha gelmedi kamera. Kamera geldiği zaman hem buradan hem de halı sahada efsane bir çekimlerimiz olacak.
Davinson Sanchez, Kaan.
Turnuvaya katıldık. Ödül 100 bin lira.
Takım halinde ön alanda Galatasaray.
Mümtaz Reis Spor olarak tekrar giriyoruz.
Wilfried Zaha.
Bakalım ne olacak. Onda videoları yakın zamanda geliyor. Aralığın 15'inde falan başlayacak turnuva.
Kazımcan, Carlos Eduardo.
Baba ben Ndombele deyince sinirlenmiyorsun değil mi?
Taç atışını sürecek.
Ya nasıl vereceğim o bana?
Sacha şık hareketler
Oo güzel
Bu güzel geçti.
kurtardı sağ.
geçti.
Şimdi gönderdi.
Aa!
Ha gol mu gol? Gol!
Hadi be hadi be.
Gol be!
Kaleci çıkarttı son anda. Kaleci çıkarttı sonra yalnız daha güzel çalım attı ha.
Offside.
Aşkın olayım değil de artık kalbin olayım diyorlar. Ne diyorsun?
Ne diyorsun ya? Allah, maça, maça konsantre olmuşum abi benim, beni meşgul etme.
Kalbin olayım.
Dries Mertens
Şuna bak ayağını kaldırıyor bir de ya.
Kaldırdığı için sarı kart var ya. Var var.
Şöyle hop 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 yukarıdan yukarıya vuruyor hem daha.
Var var. Dakika 6 ilk sarı kart bence maçın verilmeli.
Ya Arda kardeşler, Marda kardeşlerle bu işler yürümez kardeşim ya. Vallahi yürümez billahi yürümez ya.
Kim kimle yürür baba?
Başlarım senin Arda kardeşine de sana da ya.
Kim kimle yürür?
Bana ne ya hiçbirine yürümez. Çöp bunlar ya hadi git işine ya. Avrupa hakemleri seyretsinler şu maçları görmediniz mi ya?
İsmi diğer tarafı tercih etti Mertens.
Adam nasıl maç yönetti? Milli takımdaki maçta ya.
Sağdan ters kontrol.
Ya görün de bakın ders alın ya.
Ama yok baba o, o, o maçta bizi tuttu gibi hakem ben sana diyeyim.
Lucas Torreira.
Ya hadi oradan yürü be Allah'ın Müslümanı.
Adamların iki tane penaltısını vermedi ya.
Ya git işine hadi ne penaltısı git.
Ndombele geldi.
Avrupa'da öyle maçlara vermiyorlar bile öyle pozisyonlara.
Ha, Milli takım maçını izliyoruz.
Zaten.
Ben penaltı dedim diye bana
Ay geçemedi.
Evet geldi dokundu.
e, vatan haini demediği kaldı babamın ya.
Ya hadi ya ne penaltı. Avrupa, ya Avrupa'da böyle pozisyonlar hakemler vermiyor.
Neymiş? Galler'i mi tutuyormuşum? Ne alakası var?
Anlamıyorsunuz siz.
Aha Ndombele harika bir pas.
Dokundu. Mauro Icardi ceza sahasında Mauro
Ha?
Icardi.
Arda ananı avradını be.
O ben direkten döndü ya yapma be. Ulan ne ballısınız acına.
Allah'ım ya.
Şansınıza tüküreyim sizin ben be.
Efecan.
Yalnız a- avantaja bırak.
Faul var orada, faul var.
Avantaja bırak.
Ya ne avantajı be Galatasaray'da bir top avantajı bırakıyor ya.
Galatasaray'da.
Ya nerede hadi top nerede ya?
Ndombele ama yalnız harika bir pas vermiş.
Çok iyi evet. Evet.
Yani son zamanlarda gördüğüm en güzel paslardan.
Ndombele kazandı.
Bak içeri kırması lazımdı be.
Icardi için de yani zor pozisyon bence atması zordu evet evet.
Bayağı zor kanka.
Zirvedeki isimlerden biri Dzeko ile birlikte.
Yok. Biraz daha dipten bak.
Golü atalım da bari ondan sonra yatın aşağıya.
Carlos Eduardo geldi.
Adam yatırdı aşağı.
Yatarsanız. Belli oldu bugün. Maçı soğutacak bunlar.
Yok yok istedikleri kadar soğusun bugün Galatasaray maçı alır.
Oğlum o kadar soğuk değil lan.
Alanyaspor.
Canım.
Oo çok güzel indirdi lan.
Çok güzel çok güzel. Vur lan.
Geliyor Mertens.
Ah be.
Yalnız Icardi bu paslarını harbi beğeniyorum ha.
Savunmanın müdahalesi yerinde.
Şu
Kanka Icardi topu
Çok
anda en fazla
kaybetmiyor da
güzel çok güzel
9-10 derece.
kaybetmiyor da.
top veriyor. Çok güzel top dağıtıyor.
Aslında Icardi santrafor yerine değil de 10 numara olsaydı.
Efecan Karaca. Aradan bıraktı.
Yok. On numara oynayamaz.
Biraz daha hızlı.
Pi- pivot santrafor olur ama.
Önce Davinson Sanchez.
Yani arkası dönük oynayabiliyor. Ama önü dönük iş yapmıyor gibi ha bu arada.
Hadi evladım be hadi ya. Aslanlarım benim evlatlarım ben.
Zaha'ya.
Koçlarım benim geliyorlar.
Kazımcan.
Sağlı sollu.
Amuza doğru Kazımcan.
Aha. Yapma lan orada hata.
Geldi kafayla kaptanına Muslera.
Aferin Kazımcan şimdiye kadar hata yapmadı. Bakacağız. Evet.
Harbiden ha. Vallahi.
Yani Efecan hep oradan geliyor ama gene de hata yapmadı.
Benim Galatasaray'da tek yetersiz gördüğüm Barış Alper ya.
Barış Alper'in yerine Hayır ikinci yarı Pepe oynar orada.
Milli, milli takımda da gördük.
Tete.
Pepe mi?
Tete.
Tete.
Yeni transferi Mümtaz Reis'in Galatasaray'a şey kuralı var ya baba
Pepe diyorum Tete.
Efecan Karaca yerde kaldı.
ondan oynuyor.
Karar
Bak kart verecek kart.
Üçlük kuralı var ya.
Ya başlayacağım bu kurala da ya.
Kaan Ayhan
Bu kuralı kaldırın değiştirin ya.
kuraldan kuraldan dolayı oynuyor.
Ne kuralı ya?
Ne var?
Şu an Barış Alper kuraldan dolayı oynuyor.
Rezillik kuralı.
Ha Türk kuralı mı diyor?
Ya rezillik ya.
Kazımcan 1.
Ekranlara yansıyor.
Ya federasyon.
Kaan Ayhan 2, Barış Alper 3.
Ya federasyon her işi halletti de bir tek buna mı kaldı ya? Kaldırın şu rezil kuralı ya.
İki mantıklı da 3 çok ya.
Ya bırak mantıklısı değil. O serbest kardeşim. Ne demekmiş o ya?
Ya aslında
İyi, iyi geldi oyuncu zaten oynatıyorlar. Alanya'nın futbolla alakası yok.
İyi kapandı.
Top, vallahi gol yememek için oynuyor ya.
Şutu yok zaten şu anda Alanya'nın.
Türk futbolu niye ilerleyemiyor? İşte bu anlayış yüzünden ha. Avrupa'da böyle bir futbol da yok. Böyle bir futbol anlayışı da yok. 11 kişi çekil defans yap.
Esas sahasına gönderiyor. Kafa vuruşu.
Alanyaspor'un ilk şutu çok tehlikeli geldiler gerçekten. Yani şu anda tüyleri diken diken oldu Galatasaraylıların.
İlk maçı sonuç alamadı.
Bakayım baba tüylerine.
Ya hadi git senin tüyüne başlattırma manyak manyak.
Davide Ndombele kazandı topu.
Helal olsun lan.
Ndombele.
Ndombele, Barış Alper.
Aferin Ndombele.
Şimdi şut Ertuğrul.
Hadi be.
Üstüne geldi ha. Ben bugün Mertens'i beğendim.
Hayır şey Ndombele de bugün iyi oynuyor.
Torreira.
Kaptırdı geri al geri al.
Hiçbir hatası yok.
Hiç hatası yok.
Tabii tabii hatası yok. Hatası yok.
Ya hatası yok da baba.
Kanka seken top var ya.
Ndombele şu anda beğendim ben.
O kilo yakışıyor mu ona?
O kadar. Beni ilgilendirmiyor kilosu kilosu.
Oğlum kilolaması önemli. Oyunda hata var mı yok.
Ben oyununa bakıyorum. Şu anda hatasız oyun oynuyor. 11 kişilik kaleyi ne kadar zamana kadar savunacaksınız merak ediyorum bu ne ya? 11 kişi o- kaleciyle beraber. Rezalete bak ya. Bunun adına da futbol diyorsunuz ha.
Ndombele, Sacha Boey.
Futbol oynuyor, futbol Alanya.
Bu arada buna katılıyorum ben. Bu futbol değil yani.
Hadi be.
Gönderdi.
Alanya geldi.
Gol pozisyonu Carlos Eduardo
Bu etkiliydi ama.
Evet etkiliydi.
dokunamadı topa.
O etkiliydi.
Bu arada çok yüzde yüzde doksan.
O Carlos Eduardo.
Ya umurum bile değil. Herkes git aşağıya hiç hareket yapma bana.
Davinson yanında.
Sinir etme beni ya.
Al Dries Mertens.
Hadi be.
Mertens.
Geldi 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 be.
Gol be!
Yes be.
İşte bu be! İşte bu!
Ama var ya bunlar, bunlar çok yanlaşıyor ya.
Icardi'ye top gelmiyor adama ya. Icardi'ye top gelmiyor.
Abi ben geçen
Oh be.
Geldi ya çakıyor böyle.
geç
Adam 11 kişi oraya çıkıp 11 kişi alın oraya kale kurun orada. Ha? Ondan sonra bilmem ne.
Oğlum şuna bak.
Şimdi mi geliyorsun?
Oo.
Sarı kart. Mertens bu ikinci şeyi. Bak daha demin de sarı kart vermesi lazım.
Sert pozisyon Icardi.
Verecek. Verdi mi?
Şu anda verdi.
O Barış Alper.
Aa Barış Alper'miş.
Bu arada Barış Alper'se bence sarı kart yok.
Gol krallığı yarışında
Niye lan Barış? İsme göre mi oğlum?
Deminki de deminki pozisyonda çünkü
gol sayısı
İsme göre mi veriliyor oğlum o ne alaka?
Hayır. Barış Alper demin e, Mertens çünkü e, uyarı aldı ya o yüzden diyor.
Atom karıncam benim o ya.
İşler Torreira
Aslan evladıma bak be.
Kazımcan.
Yalnız bugün Ndombele'yi beğendim.
Ben de beğendim.
Zaha.
Çok iyi.
Mertens. Dries Mertens. Dries Mertens.
Gol mü?
Aa böyle!
Oo!
Böyle çaktı be! Böyle koydu.
Oğlum o neydi lan?
ay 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 ay. Bu nasıl bir bomba böyle ya o?
Abi bak süzdü.
Köşeye 90'a çaktı.
Yemin ediyorum var ya süzdü topu süzdü.
Harika gol.
Ay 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 beni tutmayın.
Bu sezonun en en en
Güzel gol.
Mertens'im benim be.
güzel gollerinden.
Prensim benim prensim.
Süzüldü top resmen böyle.
Aslan evladım be.
Aktı gitti aktı gitti. Sü- top aktı gitti. Şuna bak.
Kulübeye koştu.
Haydi be koş tabii tabii koşacak kulübeye.
Harika gol. Ben şu an ne dedim? Bu zamana kadar en beğendiğim Mertens dedim. Harika oynuyor şu anda Mertens.
E, oynadı bugün çok güzel oynadı.
Baba Mertens hep oynuyor. Bazen bazen yaşlı olduğu için
Klas klas baksana ya.
Evet.
her zaman aynı performansı veremiyor ama yetenek olarak şu anda
Evet tabii 90 dakika veremiyor. 90 dakika veremiyor. 45
Evet.
bak söyleyeyim onu.
dakika veriyor.
Galatasaray'da yetenek olarak en yetenekli insan biri, biri o yani.
Tabii. Hayır 45 dakika oğlum 90 dakika çıkaramıyor.
Hatta birincisi yani.
Kanka sen de diyorsun ya ben diyorsun yoruluyorum diyorum.
45 dakika çıkarıyor.
Yarım saat. 40 dakika çok iyi.
İkinci yarı iki gol daha 3-0.
Kaan Ayhan. Kaan kendi gitti.
2-0 2 gol alırsa 4-0 oluyor Lütfen amca.
Sağ bıraktı Kazımcan. Kazımcan'ın ortası.
Niye lan?
Lima. Kazımcan yine.
2-4-0 olur. Doğru.
Tanguy Ndombele.
4-0 oluyor.
4-0 doğru.
e Mertens'in golünü saymıyorsun galiba sen.
Zaha.
evet unuttuk. Ondan oldu.
Lucas Torreira.
Ya.
Evet ilk yarı bitmiş.
He, Alanyalılar Cimbomlar oynuyorsunuz.
Alanya'da 0.
Kral aslanlar.
Mauro Icardi.
Aslan kralla oynuyorsunuz Alanyalılar.
Şu anda Galatasaray yani
Sessizliğini
2-0 az bile.
maça
Yani ne yapacağınızı zannediyorsunuz siz ha?
domine etti. İkinci yarıda bu devam eder.
Allah Allah.
Bence Galatasaray çok rahat maçı alır. Baba ne diyorsun?
Türkiye'nin Real Madrid'inden oynuyorsun sen. Alanya.
Baba ne diyorsun?
Türkiye'nin Real Madrid'inden.
Hayır maçı maçı ne diyorsun?
Maç güzel canım.
Çok etkili getirdi.
Hat, hatasız.
Yani
Barış Alper hariç hatasız bence.
evet aynen. Barış Alper'i beğenmedim.
Barış Alper de ama yerli kuralından dolayı yani. Şu anda oynamak zorunda.
Barış Alper'i beğenmedim bir tek. Ndombele de şu ana kadar iyiydi.
Evet.
Beğendim Ndombele'yi.
Kalmalı mı Galatasaray'da?
Kazımcan da hata yapmadı sol bekte. Söyleyeyim onu. Yani.
Ndombele'nin yerine transfer lazım mı yoksa oynar mı?
Yani bir tane daha bir yedekleme lazım tabii. Bir tane. Çünkü
Ne diyorsun?
Destek her zaman lazım. Ben de destek.
İyi.
Avrupa'da oynadığı için ama sol bek Mutlaka bir sol bek, iyi bir sol bek alınması lazım kesin.
Ne diyorsun ikinci yarı?
İkinci yarı ben iki tane daha atacağımızı düşünüyorum. 2 2 2 2 0 skor tahmini vermiştim 4-0 diyor.
İki tane daha 4-0. Ya ben bugün dedim patlama bekliyorum. Ya 3 ya 4 arkadaş.
Aynen.
En az 3 bekliyorum dedim ya.
Dağıldı.
Evet ikinci yarı bakalım neler olacak.
Hadi.
Barış Alper topu çekti.
Geldi hadi.
Ceza sahasına yerden sağ
Geldi. Çaktı. Geldi.
Ha, hadi be anasını satayım lan.
Yapma be.
Evet yine bir kamera koyduktan sonra gol olma vakası.
Ah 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 ah.
Yine
Ay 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 ay. Evet ikinci yarı başladı evlatlar.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Daha başlar başlamaz bir gol kaçırdık.
Savunmada Sami Cordova, Efecan.
Bu maçın çok tadı yok be benim için.
Nasıl yok?
Efecan.
e siz zaten havlu atmışsınız bu sene.
Kazımcan. Oğuz geldi.
Normal.
Pozisyonunu bozdu taç.
Normal canım.
Gidiyor köşe noktalarına Mertens Kadıköy'e.
Geliyor geliyor. 3-3 geliyor.
Çok süratli.
Yalnız o kimi geçti o?
Oğuz topu aldı.
İşte onu demek istiyorum.
Kimi geçti lan o?
Ortaya gitti. Ceza sahasına girdi çaprazda. Yerden vuruş Muslera.
Vallahi o kimi geçtiyse Kazımcan.
Oğuz aldı. Boylu boyunca gitti. Çok süratli gitti
Kazımcan sen
Ama çok süratliydi.
Muslera.
oğlum ne alakası var? O topu alabilirdi
Kaan.
Oğuz Aydın.
Kazımcan.
Alanyaspor'un gole yaklaştı.
Sen işte onu nasıl bırakıyorsun?
İşte ilk hatayı yaptı Kazımcan.
Bak.
Koşuya buradan başladı.
Bak burada yanına gitti. Sen öbür
Kendi ceza
Kazımcan çıktı.
tarafa geriye gideceksin.
Ya ileri gitti geri gelemedi.
Bakın ceza sahasına böyle girdi.
Ondan. Allah Allah.
Müthiş süratli. Gol şansı tanımadı.
Kırılma anı ha maçın.
Ya ileri gitti geri gelemedi Kazımcan. Ondan oldu bu. Allah Allah. Hayda.
Son değişikliğiyle ifade
Hakem sakatlandı.
Hakem sakatlandı. Ay ay ay. Dayanamadı.
Ha bak.
Ana. Isınıyor harbiden lan var mı?
ay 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 ay. Aa, iyi aman ha.
Hayda.
Kullandı.
İyi ısın ha yavrum.
Maçın hakemi çıkıyor.
Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Yiğit Arslan oyuna
Oğlum hakemin
Gö-
giriyor.
sakatlanmasından çok anormal bir durum yani. Çok nadir yani.
Evet, evet.
Normal, normal yani.
Son hazırlıklar yapıldı.
Enteresan.
Milyonda bir olur.
Aynen.
Milyonda.
Hadi.
Barış Alper. Barış Alper ceza sahasına girdi. Çekti topu. Bıraktı yerden Sacha Boey.
Gol.
Sacha Boey.
Gol.
Sacha Boey.
Hadi be!
Çok güzel.
Son anda.
Ah!
Çok güzel çevirdiler topu ha.
Çakıyordu Sacha Boey be.
Vallahi.
Peki bir şey soracağım şimdi.
Alanyaspor.
Bu hakem de sakatlanırsa ne oluyor?
E o bir gene öbürünü çıkartırlar.
Öbürü sakatlanırsa?
Kazımcan.
Şimdi söylerim sana ne olduğunu.
Ya, ya sonsuza kadar gel.
Kazımcan ortayı yaptı.
Geldi hadi be.
Arka
Çaktı gol!
Geldi be. Yok be.
Gol be!
Yes.
Dörde gidiyoruz. Arkası beş olacak.
Gene Mertens.
Hadi.
Ana ne yaptı lan öyle?
Tabii ya.
Oğlum ne biçim hareketti?
Ne yaptı gördün mü?
Ne yaptı böyle yapıyor böyle yapıyor işte.
Çaktı böyle yapıyor. Böyle yaptı. Böyle yaptı bak bak.
Hayır hayır böyle yapıyor.
Öyle yapmadı.
Dilini çıkartıyor.
Öyle yapmadı. Böyle yaptı.
Mertens Icardi yaptırmıştı. Icardi Mertens yaptırdı.
Ama Kazımcan da iyi pas verdi sana söyleyeyim.
Evet.
İyi orta yaptı Kazımcan. Hakkını yemeyin Kazımcan'ın.
Evet.
Ay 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 tutmayın beni.
Uykun açıldı mı delikanlı? Ha?
Ee, Sarmıyor bu maç beni. Ben yarın Samsun maçına bakacağım.
Sergio Cordova. Galatasaray.
ay ay sarmıyormuş. Galatasaray şampiyon olunca sar- sarar.
Of ya çok güzel geçiyor.
Sarı kart.
Ver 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 kartı ver.
Sarı kart, sarı kart. Sarı kart, sarı kart, sarı kart.
İlk yarının en çok sarı cezalı
Ali Koç şimdi kuduruyor. Yarın diyor ah biz diyor kazanamazsak yandık diyor.
Augusto şu anda kenarda ayak müdahalede gitti Alanyaspor'da.
Cimbom dağıttı diyor. Yarın diyor halimiz harap diyor.
Musti bıraktı Lima'ya.
Lima ortayı yaptı Cordoba dokunamadı.
Kara gümrük kara gümrüklüğünü yapabilir diyor.
Sacha Boey.
Dört geliyor dört.
Barış Alper açtı geçti. Barış Alper çok süratli. Barış Alper Yılmaz yerden gönderdi. Zaha!
Hadi be hadi be.
Gol be! Ana ana! Aa, o ne lan? Kameranın azizliğine uğradık.
Gene mi direkten döndü? Gene mi direkten döndü?
Yok.
Değişiklikler olacak
Direkten döndü.
Ay ben görmedim direkt.
Alanyaspor'da.
Adamın kafasına çarptı.
Şey a- kameranın azizliğine uğradık
Kafasına mı çarptı?
Ve Ahmet Conay oyuna girecekler.
baksana.
Emrecan
Aa,
Kamera gol gibi gösterdi.
geliyor kenara.
hakikaten kafasına çarpmış lan.
Fatih önünde.
Çekip atacak iyi izle.
Zaha girdi içeriye. Wilfried Zaha.
Çekti attı gol.
Wilfried Zaha.
Gol.
Hadi be aslanım baba.
Oy! Çekti attı abi dedim dedim sana.
Gollere bak. Azdılar, patladılar, patladılar. Patladılar bu gece.
Wilfried Zaha. Icardi'nin şeyini yapıyor sevincini yapıyor bak.
Aslan kralı coşturdular bu gece, coşturdular.
Aynen.
Haydi.
Ben sana çekip atacak dedim abi.
Kara çaktı böyle.
Çünkü gelişinden belli onun.
Allah kuşları kıskançlıklarından ölüyorlar.
Bak.
Ay kıskançlıklarından ölüyorlar bunlar.
Bak şuradaki adamın ona baskı yapması lazım. Çekti attı.
ay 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 ay.
Wilfred Zaha'nın gol serisi.
Ay kuşlara bak.
Maçın başından beri yapması gerekeni şimdi yaptı.
Evet.
Kem gözlere şiş kem gözlere. Allah nazardan saklasın evlatlarımı.
Adamı da oğlum adamı adamı hiçbir şey yapmadan düşürmüş ha.
Sağlı sollu geliyorlar. Manchester United'ın antrenmanını yapıyorlar.
Evet.
Manchester'ı da böyle yapacağız merak etmeyin. Manchester'ı da böyle yapacağız.
4-0.
Icardi Rams Park'ta
Ay ay ay. ay.
Oğlum.
Oğuz.
Onu Sanchez. Ay helal olsun be.
Oğuz Aydın Hacı
Bırakır mı Sanchez ona ya?
Allah ya.
Icardi ateşliyor. Çizgide
Bırakır mı evladım ona be?
Dünkü şey gibi döner döner gibi.
Kunta Kinte'nin kardeşine. Mandinga savaşçısı o, Mandinga.
5 gol.
Kunta Kinte'nin kardeşi değil bu Öz Kunta Kinte bu.
<laughs> Mandinga savaşçısı, Mandinga. Ne, Mandinga şeyin e, o grubun ismi. Tabi savaşçı grubu. Afrika'da. Savaşçı grubu Mandinga. Sen seyretmedin tabi. Sen de dünyada yoktun. Kunta Kinte seyredildiği zaman filmi.
Zaha'nın
Hakikaten var Kunta Kinte canım. Palavra atmıyorum yani.
attığı gol gol verilerinde Galatasaray'da bu sezon
Kafileler mi?
Şimdi
Ha?
Kafile mi?
bu lafın üstüne sana bir de ırkçı
Yok ya şey...
toplam tüm maçlarda
demesinler.
Hayır ya esir, esir bir
Depremzede muhabbetinden sonra.
99.
onlar.
gol oldu.
Ha.
Esirlikten kurtuluyor sonra savaşçı oluyor.
Lig Kupa Avrupa 2023 yılında.
Onun köyü şey Mandinga köyü.
Aha.
Bravo alkış.
Şu anda
Gördükleri
Alkış alkış evladım alkış.
kenara geliyor Davinson.
Aha.
Aha ne diyorlar biliyor musun?
İşte bu Cimbom'un ayak sesleri.
Ayak sesleri Avrupa Avrupa duy sesimizi.
Avrupa Avrupa duy sesimi.
İşte kralın ayak sesleri.
Cimbom'la kimse başa çıkamaz.
Manchester ibnesi kolla kendini.
Evet.
Öyle diyorlar.
Ne oldu oğlum uykun mu geldi? Ha?
Nelson.
Allah'ın kuşu.
Hakim Ziyech. Kerem Demirbay.
Ziyech'ten kurtardı. Janvier şık hareketler.
Heh, heh. Üzüntüden bunlar ha.
Orta alanda Kaan
Galatasaray şimdi berabere falan olsaydı
5 kurtu 5 geliyor seni.
Kaan Kaan
Uyandıralım şunu.
cin, cin gibi olurdu bu.
Bıraktı Ziyech'e.
Ha geldi beş.
Hakim Ziyech.
Geldi! Geldi beş!
Hadi be.
Ulan yapma be.
Ben artık tepki veremiyorum ya. Çok kolay gol atıyoruz.
Offside.
Evet ya. Haşır uşur geliyoruz ya. Allah kartal kuşun uykusu gelmiş. Sinirden. Biz böyle niye oynayamıyoruz diye sinir oldu adam.
Benim de uykumu getirdi esneye esneye.
Adam sinir oldu. Bu diyor ki şimdi biz niye böyle oynayamıyoruz değil mi?
Yattı kaldı orada.
Kıskançlık var. Sarı, kırmızı, en büyük cimbom.
Jean
Çık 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 çık. Allah tüy yolunmuş kuşları. Biri kanarya kuşu, biri kartal kuşu.
Tete topu aldı. Tete.
Hadi be hadi.
Çaktı beş. Geldi direkten döndü ya.
Ziyech bıraktı. Tete topu bıraktı.
Ulan şansa bak. Hadi ulan gol gol.
Bayrak havada bu arada offside kararı.
Offside. Evet.
Hadi hadi yürü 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 yürü.
Ziyech.
Yürü oğlum be geldi.
Aha. Tete hadi.
Geldi beş geldi beş.
Tete ceza sahasında Tete dönen top.
Beş geldi.
Bırak bırak bırak.
Ulan yapma be.
Icardi attı.
Çak.
Aa!
Yapma be Icardi. Ulan Icardi be.
Aa tepeye vurdu ya.
Ulan çok kötü vurdum be oğlum.
Bulamıyor.
Kaleye en fazla şut atılan maç bu maç Galatasaray'ın.
Tete. İşte
Bu mu?
Tabii bu maç.
köşeye düşürdü.
Kaçıncı şut atıyorlar ya?
Çok vurdu ha.
Devamlı vurdular.
Vur Allah vur, vur Allah vur.
Vur Allah vur, vur Allah vur, vur Allah vurdu.
Resmen Janvier.
Acımadılar.
Hiç merhamet etmediler hiç.
Fidan Aliti.
Böyle vurdular. Hakim Ziyech diyorlar.
Kesti.
İnce paslar, klas dokunuşlar.
Kovac.
Şu güzelliğe bak.
Nelson Popo'ya.
Anlatan da harika anlatıyor yani.
En son
TT bitti.
Bitirdi.
35 yılında
Cengiz Han kalk.
TT bitti.
Cengiz Han.
maç bitti.
Cengiz Han Bey.
Gel konuşmanı yap.
<laughs> ay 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 ay.
4-0 kazanıyor.
Üç gün sonranın hazırlığını yaptık, antrenmanını yaptık.
Mauro Icardi
Aynen.
Hepsi iyiydi evlatlarımın.
gol perdesini açtı.
Son 10 dakika kadrajdan çıktım arkadaşlar.
Hiç, hiç kötüsü yoktu.
Saç saçı başı dağılmış.
Kazımcan'dan şüphe ediyordum. Demek ki e, yanlış ya- yapmışım.
Evladıyla geliyor.
Kazımcan da güzel oynadı.
Şu anda tüm sevgileri
Ndombele
Ndombele bugün güzel oynadı canım.
İyidir
güzelliğiyle kendine
Beğendim.
İyi iyiydi.
Ndombele.
90 dakika oynadı.
Üç gün sonra büyük bir zafer kazandıracağız.
yaptı. Napoli formasıyla son
Çok büyük bir zafer olacak.
İnşallah.
Çok önemli bir maç.
mücadeleleri İstanbul gerçekleştirmişti.
İnşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle bu maçı da kazanacağız.
Herkes çocuklarıyla, evlatlarıyla, en sevdikleriyle, değer verdikleriyle, canlarıyla paylaşıyor.
Şimdiden şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beşiktaşlı Fenerbahçelilere. Ya İngilizleri destekleyecek kadar da düşmeyelim. Tamam zamanında evet ben katılıyorum.
Mutluluğunu
Beşiktaşlı için söylüyorum bunu.
babalar, çocuklar kucaklarda, babalar taraftarın önünde.
Zamanında Galatasaray bir paylaşım yapmıştı. Türkiye'de UEFA Kupası bir kez kazanıldı diye biz elenince.
Ya ne alakası var?
Ondan sonra düşmanlık çıkıyor.
Ben Beşiktaş'ı destekledim hep Avrupa maçlarında.
Sen değil bak ama bak.
Fener'i de destekledim.
Kulüp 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 olarak çok yanlış bir paylaşım.
Ben bilmem kardeşim. Ben yaptığımın karşılığını istiyorum. Ben nasıl destek verdiysem siz de destek vereceksiniz Cimbom'a.
Ben de yani üstünde durulmasın.
Üç gün sonraki maça.
Yani yapılan yanlıştı. O zaman da karşı çıktım. Yine söylerim.
Ben Avrupa maçlarında hem Beşiktaş'ı hem Fener'i destekliyorum.
Ama yanlışı devam ettirmeyelim.
Yani.
İngilizleri tutmayalım. Bu kadar basit.
Evet.
Türk'ü tutalım abi. Türk'üz Türk'ü tutacağız. İngiliz'i tutacak halimiz yok.
Evet. Aslan evlatlarım.
Herkese herkese hayırlı geceler. Son söz ikinizde. Uğur sen bir şey söyle bakayım. Ne diyorsun? Ma-
Ya ben
Vallahi bu gece
Şey.
2-0 skor tahmini vermiştik ama ezdik geçtik 4 oldu 2x.
evet.
Evet.
Mertens'in golü mükemmeldi.
Ben 3 diyor. 3 bekliyordum 4 oldu.
Mertens'in golü harbi çok iyiydi.
İyi oldu.
Videolarımızı beğeniyorsanız
Evet like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Sevgiler, hayırlı geceler, mutluluklar.
mutlu Noeller.